Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, helaki ümmeti fil kitabı ve leben. Benim ümmetimin mahvolması, helak olması Kuran ve süt yüzünden olacak. Tabii meraktan çatlıyorsunuz. Nasıl olur da Kur'an'dan helak olur, sütten nasıl olur da helak olur diye. Tabii Efendimiz izah buyurmuş arkasından. Emmel kitabı. Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'den helak olmaları sebebi ne gelince onu açıklayayım demek istiyor Efendimiz. Feyakra'unel Kur'an, ümmetimin şaşkınları Kur'an'ı okurlar ve yeteevvelûne alâ gayri tevilihi. Nahak yere tevil ederler, manasını başka tarafa çekerler. Başka tarafa çekerler. Teviline kalkışırlar. Allah'ın kelamı şu manaya geliyor, şöyle oluyor diye teviline kendileri cüret ederler, kalkışırlar ama yersiz, hatalı, yanlış istikamete şey yaparlar, tevil ederler. Çünkü ve ma ya'lemu tevilehu illallah. Allah-u Teala Hazretleri Nazm-ı Celili'nin muradını, manasını kendisi bilir. Kullarından da bildirdiği, öğrettiği arif, kamil, ileri alimler bilir. Öyle önüne, eline gelen iki paralık Arapça bilmekle bu kitabı anlayamaz. Bu kitabın derinliklerine eremez. Bu kitabı kerime eğildikçe insan, üzerindeki manaları anlamaya çalıştıkça, dibe daldıkça daha derinleşir. Daha derine indikçe daha derinleşir. Dibini bulmaya imkan bulamaz insan. O halde haddini bilmeli, boynunu bükmeli. Konuşurken büyük alimlerin sözlerini iyice okuyup da bu Kur'an-ı Kerim'in tefsiri hakkında onların bildirdiği şeyleri iyice öğrendikten sonra iyice ihtiyat ile aman bir hata etmeyeyim, Rabbimin kelamını tağyir etmeyeyim, bozmayayım, yanlış bir mana vermeyeyim diye efendim çok dikkat etmek lazım. Bir kere ehil olmayan hiç karışmaması lazım bu işe. Herkes hoca.
Evrimi savunan sözüm ona Müslümanlar kültür çarpmasına maruz kalmış zavallılardır.
Yani bu bir cinnet halidir.
Bu tahrif olur. Bu halt etmektir. Bu Kur'an'a iftira etmektir. Bu kelamın sahibine, Allah Teala'ya iftira etmektir. Arkadaşlar bu küfürdür.
Ne yapacaktık? Kur'an'daki bütün ayetlere de iman listesine mi yazacaktık? otuz iki farza mı sığdıralım? Ya iman esaslarında kitaplara iman yok mu? E Kur'an son kitap değil mi? Kur'an ne anlattıysa iman etmek zorunda değil miyiz? Bir de tefsir de değil yani bu. Kur'an açıkça Adem Aleyhisselam'ın ilk insan olduğunu söylüyor. Buna inanmak iman meselesi değilmiş. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Daha önce hiçbir insan ölmediği için, ilk defa Habil öldüğü için, Kabil de daha önce bir insanın ölümüne şahit olmadığı için ne yapacağını bilemiyor. Allah da ona gömmeyi öğretecek bir karga gönderiyor. Kabil de bunu öğrenip gömüyor. Nerede ortak ata tezindeki evrim anlatımı? Birçok ayette Allah insanlara ey Ademoğulları, ey Ademoğulları diye hitap ediyor. O zaman peygamberimizin anlattığı, sahabenin de anladığı din nedir? Bir Müslüman bunun peşinde olmalıdır. Bunu kovalamalıdır.
Değerli kardeşlerim, bu video serimizin giriş bölümünden sonra evrimcilerin tahrife yeltendiği ayetleri tek tek ele alarak ilerleyeceğiz. İşi ehline bırakacağız. Evrim konusunda hakiki müfessirlere danışacağız. Bu videoda evrimcilerin çarpıtarak evrim lehinde yorumladıkları İnsan Suresi birinci ayete geliniz beraberce bakalım. İbn Kesir tefsiri on birinci cilt sayfa dört yüz doksan dört. İnsan suresi birinci ayeti kerimede bakınız Yüce Allah ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. İnsan üzerinden öyle uzun zaman geçti ki o anılmaya değer bir şey değildi. İşte evrim lehine yorumladıkları, çarpıttıkları ayeti kerime bu birinci ayeti kerime. İkinci ayete devam ediyoruz. Bismillah. Gerçekten biz insanı karışık bir nutfeden yarattık. Onu sınar dururuz. Bu nedenle onu işiten ve gören yaptık. Sadakallahülazim. Tefsirine bakalım. Yüce Allah önemsizliği ve zayıflığı dolayısıyla anılmaya değer bir şey değilken sonraları insanı var ettiğini haber vererek insan üzerinden öyle uzun süre geçti ki o anılmaya değer bir şey değildi buyurmakta. Sonra da bunu açıklamak üzere, bakınız altını çizerek söylüyorum, İbn Kesir Hazretlerinin tefsiri, bu birinci ayeti açıklamak üzere gerçekten biz insanı karışık bir nutfeden yarattık, yani ikinci ayeti kerimeyi buyurmaktadır. Şuraya tekrar dikkat edelim. Yüce Allah önemsizliği ve zayıflığı dolayısıyla anılmaya değer bir şey değilken sonraları insanı var etti. Şimdi evrim süreci nasıldır? Bitkiden hayvana, hayvandan insana bir alemler arası, regnumlar arası geçiş iddiasıdır. İnsanın da bir çeşit hayvandan dönüştüğünün iddiasıdır. Halbuki hayvanlar doğada önemsiz ve zayıf değildir. Hayvanlar doğada insandan çok daha güçlüdür, kuvvetlidir ve donanımlıdır. Bir kere bu tefsirle evrim öğretisi çelişmektedir. İkincisi zaten İbn Kesir Hazretleri, bakınız, birinci ayetteki bu önemsizlik ve zayıflık ve anılmaya değer bir şey değilken ifadesini ikinci ayetin açıkladığını söylüyor. Yani ikinci ayette ne buyuruluyor? Karışık bir nutfeden yarattık. Yani insan anılmaya değer bir şey değildi, önemsiz, zayıf bir mahluktu, ya bir su parçasıydı gibi Yüce Allah ilk ayeti ikinci ayetle bizlere açıklıyor demektedir. Devam edelim. Emşac, karışık demektir. El meşci vel meşic de birbirine karışmış şeye denilir. İbn Abbas Yüce Allah'ın karışık bir nutfeden buyruğu erkeğin suyu ile kadının suyunun bir araya gelip karışması, sonra da bir aşamadan bir başka aşamaya, bir halden bir diğer hale. Bakınız bunun evrimle bir alakası yok, bu tekamül sürecini anlatıyor. Bir renkten öbür renge intikal etmesi demektir diye açıklamıştır.
İkrime, Hasan ve Errebi bin Enes de aynı şekilde emşaç erkeğin suyunun kadının suyuna karışmasıdır demişlerdir. Yüce Allah'ın onu sınar dururuz buyruğu onu imtihan ederiz demektir. O hanginizin daha güzel amelde bulunacağını denemek üzere buyruğu da buna benzemektedir. Bu nedenle onu işiten ve gören yaptık. Yani ona itaat ve masiyette yani günahta bulunma imkanını veren işitecek kulak, görecek göz verdik diye devam ediyor. Şimdi İbn Kesir Hazretleri'nin tefsirine göre bu ayetten zerre kadar bir türün başka bir türe dönüşümü yani evrim çıkar mı? İnsanın hayvandan dönüştüğüne dair zerre kadar bir alamet, bir ima, bir mana çıkarılabilir mi? Zerre kadar böyle bir şey yok. Devam edelim. Aynı ayeti bir de Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri'nin tefsirinden bakalım. Muteber büyük alimlerden Ömer Nasuhi Bilmen. Bakınız İnsan suresi birinci ayeti kerimeyi, ikinci ayeti kerimeyi nasıl tefsir etmiş. Yine burada nasıl geçtiğini de okuyalım tekrar ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Muhakkak insan üzerine gayri mahdut zamandan bir mahdut zaman gelmiştir ki o zamanda bilinip yad olunmuş bir şey olmamıştı. Şüphe yok ki biz insanı karışık bir damla sudan yarattık. Onu imtihan ediyoruz. Şimdi onu işitici görücü kıldık. Sadakallahül azim. İzah. Bu mübarek ayetler Cenab-ı Hakk'ın insanları hiç mevcut, malum değillerken, bakınız ne diyor Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri? İnsan daha yokken, mevcut değilken, bilinmiyorken, bilahare birer katre sudan, yani anılmaya değer bir şey olmayan birer katre sudan işitir ve görür bir halde yaratmış ve onları imtihana tabi tutmuş olduğunu bildiriyor. Yani insan değersiz bir şeydi, bir damla su idi, bir parça toprak idi. Sonra onlara hidayet yolunu gösterdiğini, onların ise bir kısmı şükredici, diğer bir kısmı ise küfranı nimette bulunucu yani nankörlük edici olduğuna işaret buyurmaktadır. Şöyle ki, muhakkak insan üzerine Beni Adem'e ait yani Adem nesline ait gayri mahdut zamandan, asırlardan sonra bir mahdut zaman gelmiştir ki insan o zamanda bilinip yad olunmuş bir şey olmamıştı. Yani nev-i insan, insan nesli, insan türü bidayetten hiç mevcut değildi. Bakınız birinci ayeti nasıl tefsir ediyor? İnsanın hiç mevcut olmadığı bir dönem olarak tefsir ediyor. Yani yarım yamalak insan, insanımsı, maymunumsu, yavaş yavaş oluşan bir mahluk, böyle bir şey değil. Hiç yok. İnsan diye bir şey yok. Çünkü dünya yaratıldı. Önce bitkiler, otoburlar, etoburlar, işte balıklar, denizler. Yani dünya tefriş edildi. Dünya düzenlendi. Her şey yerli yerine konuldu. Bir ev hazırlanıyor adeta. İnsan misafiri gelecek. Ev döşeniyor, donatılıyor, sofralar kuruluyor vesaire. Ortam hazırlanıyor. Bu dönem tekamül sürecidir. Burada insan ortada hiç yok.
Yani bir bitkinin hayvana, hayvanın insana dönüşüm süreçleriyle bu işin zerre kadar alakası yok. İnsan hiç mevcut değildi o dönemde. Böyle uzun bir müddet, böyle uzun bir dönem geçti. Bu müddet içinde bir katre sudan, bir topraktan ve çamurdan musavver bir ceset haline gelmiştir. O insan o zaman malum değildi, bilinmiyordu. Onun ne gibi bir ismi haiz ve ne için yaratılmış olduğu gök ve yer halkınca bilinmiyordu. Sonra kendisine ruh nefyedilmiş, ruh üflenmiş, hayata kavuşmuş, yaratılışındaki gaye anlaşılmış, kendisi de bilinip yad edilmeye başlanılmıştır. Ayette geçen dehir, gayri mahdut zaman, cihan, tabiat demektir. Devam edelim. İşte Halik-i Azim Hazretleri, Yüce Allah, Adem Aleyhisselam'ın evlat ve ahfadını da ne suretle yaratmış olduğunu şöylece beyan buyuruyor. Yani bu ikinci ayeti kerimede de Adem Aleyhisselam'ın neslini nasıl yarattığını beyan buyuruyor. Buradan şunu anlıyoruz. Ömer Nasuhi Bilmen tefsirinde de yine İbn Kesir tefsirini doğrular şekilde özellikle ilk ayeti kerimede insanın hiç mevcut olmadığı, daha Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratılmadığı dönemden bahsediliyor. İnsan diye bir şey yoktu. Kainat vardı, dünya vardı, bitkiler, hayvanlar vardı ama insan yoktu. Ne oldu? Adem Aleyhisselam topraktan direkt şekillendirilerek yaratıldı. Ondan sonra o oluşmuş cisme, cesede ruh nefyedildi. Ruh üflendi ve insan öyle insan oldu. Ondan sonra da adı anılmaya başlandı. Ne olduğu anlaşıldı, niçin yaratıldığı idrak edilmiş oldu. Bu ikinci ayeti kerimede de ilk ayeti kerime Adem Aleyhisselam'a, Adem Aleyhisselam'ın hiç olmadığı bir dönemden sonra ilk yaratılışına, ikincisinde de Adem Aleyhisselam'ın neslinin yani diğer insanların üreme yoluyla bir nutfeden yine adı anılır bir şey olmayan bir su damlasından yaratıldığını ifade etmiştir. Şüphe yok ki biz insanı karışık bir damla sudan yarattık. Erkek ile kadının birbirine karışan sularından vücuda getirdik. Evet, insanlar bir müddet nutfe yani duru, safi bir su halinde ve bir müddette alaka yani uyuşmuş kan halinde ve bir müddette muzga yani küçük et parçası halinde bulunmuştular. Daha sonra da kemik kesilip et ile bürünmüş berhayat hale yani hayat sahibi haline gelmişlerdir. Bu yaratılıştaki gayeyi beyan içinde, açıklamak için de Cenab-ı Hak buyuruyor ki onu imtihan ediyoruz diye devam ediyor. Şimdi bu tefsire baktığımızda zerre kadar burada bir türün başka bir türe dönüşümü, insanın bir hayvanımsıdan evrimleşmesiyle alakalı zerre kadar bir ima, bir işaret, bir delil var mı? Bir çıkarım yapılabilir mi? Asla ve kesinlikle yapılamaz ve yapılmamıştır. Bakınız bu müfessirler zamanında evrim bilinmiyor değildi. Evrim biliniyordu. Evrim zaten Darwin'in ortaya çıkmış bir şey değildir. Ta antik Yunan'dan gelen bir felsefedir. Bunların hepsi alim zatlar. Batı felsefelerini, Yunan felsefelerini bunları da biliyorlar. Bu fikirleri, evrim fikirlerini, materyalist, ateist fikirleri hepsini biliyorlar. Yani Anaximander'in, Empedokles'in ortaya koyduğu evrim fikrini İbn Kesir ve zamanın müfessirleri bunlar bilmiyorlar mıydı zannediyorsunuz?
Yani bu Ömer Nasuhi Bilmen evrim fikrini bilmiyor muydu zannediyorsunuz? Dolayısıyla bunları bu alim zatlar zerre kadar bu materyalist batı felsefeleriyle uydurmaya çalışmamışlar. Bu ayeti kerimeleri böyle tefsir etmemişlerdir. Zaten edilmesi de mümkün değildir çünkü bunlar açık ayetlerdir.
Bir de tefsir de değil yani bu. Kuran açıkça Adem Aleyhisselam'ın ilk insan olduğunu söylüyor.
Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.